Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün Agario'nun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Doğduğumuz öldük. Evet. Dur. Yine taklim yapacağım. Yalan gel. Gel şuraya. Ya. Büyük biri yok mu? Heh. Onu aldılar. Aşağıdakini aldılar. Onu aldılar. Bu kadar kişi mi oynuyor? Şöyle alalım hepsi. Şunu da al- alıyorlar. Patladı. Neyse. Bunu oynarken çıkacak. Daha. Direkt büyük olmak istiyorum ve sol alt köşe. Meğerse patlar. Ha. Altı gideceğim. Oh, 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 oh. Uf, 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 uf. Kurtuldum. Kurtuldum. Lan kurtuldum. Ah geliyor. Ah bir içine geçerim. Ay geçemezsin, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Ne burası ben giremeyeceğim ama. Yasak. Gel lan sen buraya. Gel bir. Tim balenine patayım balenini balenini. Evet. iki yüz yirmi. Wow. Ulan kurtun mu? Küçük. Küçük. Oh. Önümü patlatmaya çalışmayı düşünüyordu onu. Bilmem büyük gibi görünüyor artık. Hoppa vatanzik. Ve Hasan Hasan Bülüncük var. Alman ne kadar iyi oldu. Of, adam bana atacak oldu. Bilmeyeyim sanki. Oh. Sanki ben büyük. üç yüz alırsak. Yerim nasıl? O yiyormuş. Dı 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 dı. Lan lan. Gel lan sen diyeceğim. Hop lan ne korkuyorum lan bundan. Bundan mı korkuyorum?
Hayır. Hayır. Sağ alt köşe. Uhi. Hep hızlı sağ alt köşeye gidiyorum. Hep hızlı. Van. Van van van. Tamam. Büyü direkt. Abi doğru demin ne güzel olmuştu. O adam bana doğru gelmiş sonra. Bütün parçalarını yiyecektim onu. Yiyecektim onu da yiyecektim. En iyi ben o çıktım. Hem beni hem parçalarını yedi ya. Of. Ben de hiç öyle bir şey olmuyor. Yanımda oluyor. Ne farkımız var? Oh. Buldum. Oh. Dur, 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 dur. Hayır. Hayır. Birinci olacaktım. Olmuştum hatta. Neden? Adam yedi bin üç yüz ya adam. Almıyor lan. Koş. Evet. Evet. Geri döndü. Geri döndü. Geri döndü. Wow. Yiyorum direkt. Sıralamaya girerim dostum, korkmasına gel. Yiyeceğim sadece, bir şey olmayacak. Yiyeceğim sadece, bir şey olmayacak. Şöyle etrafında. Yedim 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 yedim. Lan kovalamacı yaptık lan. Ana ne oldu lan? Lan. Tam da yiyordum ya. Kayboldum. Oh dev sakin. Dev sakin. Dostum gel. Ya sen senin bolayım. Balayım sen. Böleyim böleyim. Neyse boşver. Adam uzaklaştı. Altı bin oldu. Burada. Durdu. Kurttu. Oh. Dışarılara gitti.
Aşağı doğru kaçıyor. Evet. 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 Oh. Patlattık. Vihihi patlattım. İyi şimdi onu. Küçüldü. O sonra onu patlattım. Baksana beş bin altı yüz oldu. Ve düşüyor. Gitti güçlü güçlü. Evet. Uh, ye. Nerede lan o? Uh, kapışıyorlar hala. Evet, hepsi uf. Lan birleşmiş, ben seni parçaladım lan. Etrafında dönüyorum lan. Hadi. Lan ben büyümeliyim ve adam büyüdü. Oha adam. Adam kocaman harita yapmış sanki lan. İşte. Dondu aldı. Doldu. Bunu da o. Adam harbiden geliyor baksana ya. Direkt buraya gidiyor. Heh. Özür. Şöyle. Heh. Direkt. Şöyle. Sola doğru gidelim. Adam sanki harita yapmış. Ama iki şeyle oynanabilir ha. Aynen, ben bunun hilesini buldum. Nasıl buldum? Çok güzel buldum. Evet. beş dakikamız kaldı arkadaşlar. beş dakikada oynuyoruz. beş dakika. Yok vallahi. Yedik bunu. Seni yiyeyim direkt arkana yine yiyeceğim diyeceğim. İşte bak bir tane açacağız. Böyle izleyeceğiz. Bunu yarısı patlar, ben direkt sola gideyim. Oh yiyemedim. Hiçbir adam bir sürü küçük parçalara bölünmüş. Oh oh ye büyü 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 büyü. Sola gideyim. Sola daha büyük olacağım. Şöyle şöyle şöyle. Üste doğru, altı doğru. Üste doğru, altı doğru, üste doğru, altı doğru. <coughs> Nerede bu? Aldınız değil mi?
Hoppala. Şöyle. Şöyle de geçelim. Hilesi nasıl arkadaşlar? Mesela ee, ya telefonda ya tablette. İşte mesela ben tablette oynuyorum şu an. E, telefondan da indireceğiz. O telefondan da gireceğiz ama dünyayı sadece kocaman yerde besleyeceğiz. Oradan buna bakarak oynayacağız. Nerede? Nerede? Nerede büyük? Nerede küçük? Diye. Taktik bu. Hayır. Hayır. Daha iki yüz elli bir. Hayır. Hayır. Bu, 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 bu. Patlamıyor lan bir de. Ben bu kendinkileri alayım. Oğlum ne biçim kapışıyorlar lan. Şşş. Ortaokul alalım. Geliyorum, bana da parça vereyim. Çok heyecanlı şu an. <laughs> Balonu patlattım hemen, onları da aldı. Ben dur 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 patlatacağım. Patlatacağım. Aa, la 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 la. Oh, topla. Topla hepsini topla. Topla topla topla. Hepsini niye topla lan? Niye? Nereye gitti ya bu? Gel. Patlatamıyorum ki. Kaçıyor hemen adam. Ta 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 ta. Neyse. Sonra videoyu kapatırım. Neyse. Öldük. Ee, neyse arkadaşlar, e, bu bölümün sonuna geldik. Agario'nun üçüncü bölümüyle bir dahaki bölümde yani kısaca görüşmek üzere. Hoşçakalın.